Ya hadi babacım ya hadi. Altı üstü bir tane harçlık vereceksin ya. Baldi öğretmen kafamı kıracak baba hadi. Ya of ya of. Kesin beni ders almayacak Baldi öğretmen kesin baba hadi.
Patlama bebek Sonic, geldim işte. Ne oluyor böyle he? Neden bu kadar çok bağırıyorsun bebek Sonic?
Babacım okula gidiyorum. Harçlığım yok. Teneffüste falan ben ne yiyeceğim? Zaten geç kaldım. Baldi öğretmen kafamı kıracak benim.
Üzgünüm babacım. Şu an üstümde gerçekten hiç para yok. Şimdilik böyle okula git. Ben param olunca okula sana getiririm. Öyle yemek yersin.
Ya ama baba hep böyle yapıyorsun. Hep parasız gidiyorum okula. Teneffüslerde bütün arkadaşlarım yemek yiyor. Ben hiçbir şey yiyemiyorum. Neyse ya neyse ben gidiyorum.
Bebek Sonic kızdırma beni. Şimdi para vermedim diye okula mı gitmeyeceksin?
Arkadaşlar sizden bir ricam var. Şu anda Emrecraft kanalına abone olmayı lütfen unutmayın. 100.000 aboneye çok yaklaştık. Lütfen abone olarak desteklerinizi gösterin.
Yürü dedim, çabuk okuluna.
Gidiyorum zaten gidiyorum şimdi. Ya ne kadar sinir bozucu bir iş bu böyle. Hem okula parasız gidiyorum hem de geç kalıyorum. Baldi öğretmen var ya gerçekten kafamı kıracak ya. Tabii ondan sonra eve şikayet gitti mi de ben suçlu oluyorum. Allah Allah sanki her şey benim suçummuş gibi bir de. Neyse neyse koştur koştur gideyim de vallahi inşallah çok kızmaz Baldi öğretmen ya. Lütfen Allah'ım ya.
Evet sizi küçük veletler, ne yapıyorsunuz bakalım ha? Nasıl gidiyor?
İyiyiz vallahi Baldi öğretmenim. Araya tatil girdi biliyorsunuz. Okulu özledim ya.
Allah Allah, okulu özlemişmiş. Bak sen ya, gözlerim yaşardı.
Niye ya Baldi öğretmenim? Okulu özleyemez miyiz yani biz? Ne var biz sizi çok seviyoruz bilmiyor musunuz sanki bunu?
Allah Allah, gözüm yaşardı çocuklar. Bana böyle davranmayın. Hoşuma gidiyor lan. Ama şu an sınıfta hoşuma gitmeyen bir şeyler var. Bu bebek Sonic nerede çocuklar? Nerede?
Vallahi Baldi öğretmenim bize hiçbir şey söylemedi. Herhalde birazdan gelir ya.
Gelsin bakalım, gelsin. Geleceği varsa göreceği de var.
Baldi öğretmenim kusura bakmayın çok özür dilerim geç kaldım.
Gel bakalım buraya, kerata gel. Ulan sen benim dersime geç kalınmayacağını öğrenemedin mi? Neredesin ulan sen bebek Sonic? Nerede?
Baldi öğretmenim kızmayın lütfen çok özür dilerim. Babam uyuyakaldı ondan harçlık beklerken geç kaldım ben de. Gerçekten çok özür diliyorum. Lütfen yerime geçeyim hadi.
Allah Allah. Çocuklar görüyor musunuz? Müsaade edin de yerime geçeyim diyor. Ulan ben Baldi'yim Baldi. Tanımıyor musun sen beni?
Ama Baldi öğretmenim neden geç kaldığımı söyledim. Arkadaşlar siz de duydunuz. O yüzden de yerime geçmek istiyorum. Yani isteyerek olmadı ki. Vallahi bebek Sonic bizim sınıfta bu işler böyle yürümüyor dostum. Baldi öğretmen şimdi sana birkaç tane soru soracak. Onları bilmen lazım. Aynen öyle. Hem bu biraz da ödül gibi bir şey dostum. Yani soruları bilirsen 100 alıyorsun ve yerine oturuyorsun. Ama bilemezsen vay haline bebek Sonic. Eyvah Baldi öğretmenim. Yalvarırım bana biraz kolay sorun. Vallahi lütfen ben okula da yeni katıldım biliyorsunuz. Hiçbir şey bilmiyorum doğru düzgün. Hadi lütfen kolay sorun.
İyi, tamam bakalım. Çocuklar, bebek Sonic haklı. O yüzden ona biraz kolay soracağım. Şimdi soru matematikten gelecek.
Eyvah! O zaman kesin bilemeyeceğim ya. Kesin bilemeyeceğim o zaman. Bittim ben, bittim.
Evet, soru geliyor. Lan çocuklar, kendi aranızda konuşmayın. Tokatlarım sizi. Şimdi bebek Sonic, senin sorun şu. 6 kere 8'in cevabını ver bana. Çabuk.
Ya Baldi öğretmenim, oho, bu kadar kolay soru mu sorulur ya? Siz de vallahi bebek Sonic'i kayırıyorsunuz sanki.
Kız çarşamba, sen benim ne zaman bir öğrenciyi kayırdığımı gördün. Şimdi sizi tokatlarım çocuklar. Susun bakalım.
Baldi öğretmenim, ben 6 kere 8'i bilmiyorum. Ya ne yapayım artık, ne yapacaksanız yapın ya. Yapacak bir şey yok, bilmiyorum yani, ne yapayım? Ya bebek Sonic, yuh be kardeşim. 6 kere 8 de bilirsin yani, o kadar da değil. Kaç senedir okul okuyorsun yani, bileceksin o kadar da. Bilmiyorum oğlum, bilmiyorum. Ne yapabilirim yani, bilmiyorum. Allah Allah, üstüme gelmeyin ya. <laughs> O zaman hadi geçmiş olsun bebek Sonic, geçmiş olsun. Şimdi sıfır aldın işte. Bir de galiba aileni okula çağıracak oğlum. Bittin sen. Bittin. Ya arkadaşlar, ben şimdi bu 6 kere 8'i bilemedim ya. Lütfen bunu bilenler yorumlarda belirtsin. Ben de öğreneyim. Bir daha geç kalırsam aklımda olsun en azından. Hadi lütfen arkadaşlar, like atıp abone olmayı lütfen unutmayın. Teşekkür ederim şimdiden.
Evet bebek Sonic, evet. Cevabı bilemedin. Şimdi sana sözlü notunu 0 veriyorum. Bir de doğru eve gidiyorsun. Anneni ve babanı alıp benim odama getiriyorsun.
Yapmayın Baldi öğretmenim, yalvarırım yapmayın. Babam benim kafamı koparır, yapmayın lütfen.
Bak, daha fazla kızmayın ben. Diğer çocuklar bilir kızınca ne yaptığımı. Çabuk, çabuk aileni de al odama gel hadi.
Of ya of, bu okuldakiler beni bir gram bile sevmiyor. Ben artık bunu anladım, kesin gözüyle bakıyorum. Zaten ailemin bile beni bu kadar sevmediği yerde şehirdekiler ne kadar sevebilir ki? Of ya of, ölmek istiyorum ben, ne biçim bir hayat bu?
Ne? Ulan bizim keratanın okulda olması gerekiyor. Bu çocuk neden eve geliyor şimdi? Neden? Kesin bir şeyler yaptı. Kesin bir şeyler yaptı. Göstereceğim ulan ben sana. Gel bakalım buraya gel. Yine ne şımarıklık yaptın da hoca seni eve gönderdi he? Oğlum senin bu şımarıklıkların ne zaman bitecek artık? Yeter, biz bıktık senden ya.
Ya yemin ediyorum ki şımarıklık yapmadım. Babamdan harçlık beklerken sabah geç kaldım. Baldi öğretmen de geç kaldığım için çok kızdı. Bütün sınıfın önünde beni azarladı.
Oh, iyi yapmış. Belki de biraz utanırsın diye yapmıştır. Ama nerede? Bizimki nerede utanacak? Bir de bana suç atıyor. Benim yüzümden olduğunu söylüyor. Ulan para yok, ne yapayım? Git işte, bekleme.
Ya tamam, abime bu kadar çok bağırmayın. Üzülüyorum bak, anne baba lütfen bağırmayın bu kadar ona. Neden herkes bu kadar gergin yani? Güzelce güzelce halledebiliriz bunu.
Abim de bir daha yapmaz aynı şeyi. Siz de ona bir daha bağırmak zorunda kalmazsınız. Hadi lütfen.
Şşş, sen karışma bakayım bizim işlerimize. Bu işler seni aşar. Hadi sen doğru odana doğru çabuk.
Yok yok, bunlar bana da bağırıyor. Bu gerginlik başka bir gerginlik. Ben en iyisi kendimi kurtarayım buradan. Yoksa olan bana olacak. Baldi öğretmen sizi okula çağırdı. Odasında birebir toplantı yapmak istiyor. Hadi beraber okula gitmemiz lazım hemen.
Ne? Yok artık. O kadar mı kötüsün? Bir de bizi okula kadar çağırıyor Baldi öğretmen. Eyvah eyvah. Bitmişiz biz ya.
Ya hayır hayır, o kadar büyük bir durum yok. Sadece konuşmak istediği için çağırıyor.
Sana son kez konuşuyorum, bir daha da konuşmayacağım. Bizim artık bebek Sonic diye bir oğlumuz yok. Git bunu Baldi öğretmenine söyle. Okula toplantıya falan gelmiyoruz. Ne halin varsa görme, bıktık artık senden.
Baba ne diyorsun sen? <laughs> Nasıl olur böyle bir şey? Ne diyorsun?
Çabuk çabuk bu evden defol git. İstemiyoruz seni. Senin gibi bir oğlumuz yok bizim. Hadi dedim hadi çabuk durma burada. Yeter be, bıktık artık. Seninle mi uğraşacağız? Çık hadi buradan çabuk.
Demek öyle he? Gidiyorum artık ben. Gidiyorum be gidiyorum. Ne haliniz varsa görün. Ya anne baba ne yaptınız siz ya? <laughs> Gitti abim gitti.
Ne hali varsa görsün bundan sonra. Yok benim onun gibi bir oğlum.
Ben gidip öleyim de bütün şehir benden kurtulsun. En başta da ailem kurtulur benden. Of ya, bu ne biçim hayat? Allah'ım ne yapacağım ben? Hava karardı, deli gibi yağmur yağıyor. Çok üşüyorum. Nereye sığınacağım? Acaba burada içeride kimse var mıdır beni içeri alacak? Ya bir geceyi atlatsam gerisi kolay ya. Aslında hastanede de kalabilirdim ama okulun kapıları açıksa en iyisi gidip okulda yatayım. Hem sabah derse geç kalmış olmam. Böylelikle Baldi öğretmen de bana bir daha kızamaz. Ama benim kendi ailem bana bunu yaşattı ya, onları hiçbir zaman affetmeyeceğim. Benim artık öyle bir ailem yok. Sonic ailesi diye bir şey yok artık. Yeter artık, yeter. Kurtulmak istiyorum bu hayattan. <laughs>
Ya aşkım dışarıda çok kötü yağmur var. Biz de çocuğumuzu gittik sokağa attık. Bu çocuk ne yapıyordur şimdi? Nereye sığınmıştır? Gidip çocuğumuzu bulmamız lazım. Ya boş ver aşkım boş ver. O kendine kalacak sığınacak bir yer bulmuştur. Sen bilmiyor musun o şeytan gibi çocuk? Hadi hadi gel, dizimiz başlıyor çabuk. Ya aşkım ben sana ne diyorum? Çocuk diyorum. Bebek Sonic diyorum. Sen bana gelmiş dizi başlıyor diyorsun. Ya sen iyi misin? İyi misin? Vallahi gayet iyiyim. Hiç olmadığım kadar da iyiyim bu arada yani. İstemiyorum abi istemiyorum. O çocuk evden gitti, mutluyum işte. Tamam konuyu kapatın. Hayır Sonic hadi kalk, çocuğumuzu bulmaya gidiyoruz. Çok özledim oğlumu. Dışarı hapsettik bu yağmura, bu soğuk havaya hapsettik ya. <laughs>